Günümüzde Avrupalı kimliğinden bahsediyoruz. Fransız olmadan önce Avrupalı olmak gerekir diyoruz. Avrupalı kimliği ne anlama geliyor? Neyi temsil ediyor? <laughs> Avrupa Birliği'nde ve üye ülkeler arasında belirli bir kesim bir kimliği, Avrupa vatandaşlığı kimliğini ortaya attı. Ancak bu Avrupa vatandaşlığının üstün geleceği anlamına gelmiyor. Bu kavram ulusal kimlik ya da bölgesel kimliğe paralel olabilir. Bu durum Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarının hem Amerikalı hem de ait oldukları ülke kimliğine derinden bağlı olmalarına benziyor. Avrupa vatandaşlığı siyasi anlamda bir açıdan var olan bir durum. Çünkü Avrupa vatandaşları ikamet ettikleri ülkelerde Avrupa parlamentosu seçimlerine katılabiliyor. Aynı şekilde yaşadıkları ülkenin vatandaşlığına sahip olmasalar bile yerel seçimlerde oy kullanabiliyorlar. Örneğin Korsika'da yaşayan bir Finlandiya vatandaşı istediği takdirde Korsika'daki yerel seçimlerde oy kullanma hakkına sahip. Ayrıca günümüzde Avrupa Marşı ve Avrupa Bayrağı gibi kimliğe dair öğeler Avrupa kimliği ve Avrupa vatandaşlığı ile ilişkilendirilmek isteniyor. Sosyal anlamda da bir vatandaşlık kavramı yaratılmaya çalışılıyor. Maddi olarak ve öze dair Schengen bölgesinde kişilerin serbestçe dolaşımı ya da Euro bölgesine dahil ülkeler için Euro gibi çok daha önemli konular da var. Par exemple, la libre circulation des Bu nedenle gerçekte elle tutulur farklı kimlik kavramları bir arada var olabilir. Avrupa vatandaşlığı, ulusal vatandaşlık ve bölgesel vatandaşlık ya da yerel vatandaşlık gibi. Çünkü bir şehre, bir kasabaya ya da yaşadıkları bir köye ait olmak vatandaşlar için genellikle oldukça önemli bir konu. Une citoyenneté municipale, l'attachement à la ville, à la commune ou au village de résidence est généralement quelque chose d'important pour euh, les citoyens.